Oha. Efendim aşkım aşkım. Şunu aşkım. Ana mikrofona çıkmış lan. Oha ama nasıl yaptım ben o hareketi? Mikrofonu açacakken nasıl yaptım diyecekken mikrofon açıkmış zaten. Arkadaşlar bir yeri açın işte. Bekleyin bir yerde. Bak ben burada bekliyorum. Bay bay. <laughs> Hakikaten ve mikrofonumu kapatsam mı kapatmasam. Ne yapıyor oğlum bu arada? Diamond 1234. Adam kendine bot yapmak için numara mı koymuş? Ve hiç oynamadı. Bir de arkadaymış. Ben neredeyim? En arkada yumruk vuruyorum ama o yaptığım hareket gerçekten çok havalıydı lan. Hiç yapmamış gibi konuşuyorum. Daha iyisini yapmıştım ben. Çok ama çok eskiden daha iyisini yapmıştım. Daha ikinci peşteyken. Oynamamın 30. günüydü. İstemeden her zaman zıplamaya bastım. Her zaman zıplamaya bastım çünkü ben düşecek gibi yanındaydım onun. O karenin yanındaydım. Düşecekmiş gibi her zaman zıplamaya bastım. Her zıplamaya bastığımda bir tane karenin yanına geçiyordum ve öyle yapa yapa. What? Adamın gözünün önünde. Yavaş mı koçum? Hadi bakayım. Yumruk ve kalbi varmış. Onu vermiş olduk. Bir de o havalı gözlük şeyi varmış. Havalı değil normalde son an kadar. Arkadaşlar ben saygılar da yarattım. O benim saygılarım mı? Bir bakarsınız. Saygılara bakarsınız. Saat ve saçta. Haşt. Le.
Normalde ben hep onunla uğraşacağım ama bunun normal turla uğraşsaydım normalde 20.000 olmuştum. Çünkü çok, yani epey çok onunla uğraştım yani. Hadi gölge adam. Normal turla uğraşmak daha iyiymiş arkadaşlar. Çünkü kazanıyorum. 300 kazanma bile olabilir mi? Abarttım birazcık da 250 olabilirdim. Oldu. Allah'a emanet olun. Bu benim simgem yumruk. Simgeme iyi bakın. Anladınız mı? Bravo. Egemen GG oyunu kazandı. Egemen BG de oyunu kazandı. Egemen GG oyunu kazandı. Birinci oldum mu da 30 kupa veriyor. 9000 kupaya, 19.000 pardon. 19.000 kupaya çok az kaldı ve 200 kazanmam var. Neyse. Onu 201 de yapabileyim. Kim bilir? Ben bu kadar uzun video istemezdim valla. Neyse şimdi kapatıyorum, odaklanacağım. Görüşürüz. İsmi görün, oyun ismi. Maalesef oynarken kapatamıyorum mikrofonu. Yanlışlıkla açtım zaten. Bay bay. Bu. Ana. Hayır. Şuradan da geç. Ben yandan da geçebiliyorum. Hemen bu havalı hareketi tercih ederim. Oy, az kalsın eğleniyordum. Bakın. Yapamayanlar için yapıyorum. Ana! Checkpoint'i de alamadım böyle geçtiğim için. Ben şuradan checkpoint alayım. Checkpoint'in nerede olduğunu bilmiyorum, sen almışım. Ana! <laughs> Adam havalı hareket yapacak diye lan. <laughs> İşte böyle yapılır. Drop. Allah ne verdiyse. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar görüşürüz. Ben çok oynamıyorum. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum desem daha doğru olur. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.